二人映れば Stay with me 真夜中のドアを叩き。
Evet, yepyeni bir videoyla da karşınızdayım efendim. Nasılsınız? İyi misiniz? Haliniz, keyfiniz nasıl? Umarım iyisinizdir. Bugün ilk defa oyun dışında bir video çekiyorum. <laughs> Biraz heyecanlıyım aslında. Normalde Oblivion videosu ve Witcher videosu çekerken hani videolar ve seriler bitince bir şey yapacağımı söylemiştim. O gün geldi. Oblivion bitti. Daha Witcher'a çok var ama Oblivion'ın şöyle göstereyim. Şöyle bir açayım. Siz ne kadar görüyorsunuz şu an bilmiyorum. Şöyle görüyor musunuz? Görüyorsunuz sanırım. Şöyle göstereyim. Cyrodiil yerleşkesini 70'e 100 bir biçimde haritalaştırdım. Yani kendi haritası vardı ama ben birkaç ekleme yaptım. Ve hani <clears throat> bizim önemli karakterlerimiz Uriel Septim'dir, Martin'dir, Gri Tilki, Sheogorath vesaire bunların eklemesi, Oblivion kapılarının eklemesini yaptım. Birkaç detaylı resmini de video sonuna eklerim. Bunun bir çekilişini yapmak istiyorum aslında. <laughs> Biraz heyecanlıyım dediğim gibi. Yorum atıp hani yorumda Instagram veya Twitter'dan size hani kullanıcı adınızla ulaşabileceğim bir mecradan bir nickinizi bırakırsanız, kullanıcı adınızı bırakırsanız, video like atıp abone olursanız çekilişe katılmış oluyorsunuz. Çok basit aslında. Çok da teferruatlı bir şey yapmak istemedim. Çekiliş sanırım bir hafta sürecek diye düşünüyorum. <laughs> Ben de tam emin değilim ama evet bir hafta sürsün. Haftaya Cuma günü canlı yayın yapabilecek internet kapasitem varsa bir deneme yaparım ben. Canlı yayın yapabilirsek canlı yayın. Yapamazsak artık video şeklinde çekip direkt size ulaştırırım. Bana sadece dediğim gibi yorumlarda kullanıcı adınız, Instagram veya Twitter'dan kullanıcı adınız, beğeni ve like, beğeni ve abone olmak, konuşamadım. Bu kadar. Çok da bir ekstra bir şart falan yok. O zaman çekiliş günü görüşmek üzere efendim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.